Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım. Selamünaleyküm. Bugün farklı bir giriş yapalım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Çalışıyorsunuz. İyi mi? Kötü mü? Az mı? Çok mu? Ya hocam çalışıyorum çalışıyorum olmuyor diyenler var mı? Hocam iyi gidiyor diyenler var mı? Hepsi var değil mi? Hepsi var. Evet arkadaşlar, zaman su gibi akıyor. Su gibi akıyor zaman. Böyle kampın başladığı günü, programımızın başladığı günü daha dün gibi hatırlıyorum. Kaç hafta olmuş? on hafta falan olmuş. Zaman su gibi akıyor. Geriye, gerideki geçen zamanı da getiremiyoruz. Artık artık hesaplar, kitaplar işin içerisine girmeye başladı. Nasıl hesaplar işin içerisine giriyor? İşte şu konu var, daha şu konu var, şu konu var. Ben daha bu netteyim, şundayım, bundayım. Bir sürü hesap devreye giriyor. O yüzden, o yüzden her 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 vakti çok iyi değerlendirme zamanı. Evet, şimdi bu videoda bir şey duyurayım önce. Ee, Ocak itibariyle A Y T'ye başlayacaklar varmış. Geç kaldılar biraz ama yapacak bir şey yok. Ocak bir itibariyle, yani pazar günü, önümüzdeki pazar günü hemen videosunu yayınlayacağım. Programını yapıyorum. Ocak bir itibariyle e, A Y T matematik programı yapacağım. Tabii diğer yaptığımıza göre biraz daha hızlı hızlı izleteceğiz videoları ki zamanında bitsin. Tamam. Hemen video ders notunuzu alın, hazır olun. Hazır olun. Altın kitabı video ders notunu alıyorsunuz, hazır olun. bir Ocak itibariyle yeni programımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, A Y T çalışmalarına tüm, tüm enerjimizle sarılmanız lazım. Artık çok fazla bahane üretme zamanı kalmadı gerçekten. Şimdi Ocak, Ocak geldi. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ı saymayın. Dolu dolu beş ayınız var. İşte bu beş ayın içerisinde A Y T netlerinizi maksimum seviyeye ulaştırmanız lazım. Sosyal çalışmayanlar yavaş yavaş sosyal çalışmaya başlasınlar. Yani sosyal çalışın derken böyle deli gibi coğrafya dinlemeyin, deli gibi tarih dinlemeyin ama en azından denemeler alıp çözmeye başlayın. Matematik netleriniz T Y T'de özellikle istediğiniz yere ulaşamıyorsa sosyal sizin için bir kurtarıcı olacak, unutmayın. Bunu benden çok duyacaksınız. Sosyal problem, sosyal problem, paragraf problem, bu üçü T Y T'nin en kritiği. Hiç, hiç kimsenin umursamıyor. Bakın ben artık çoğu öğrencime matematiği en sona çözdürtüyorum T Y T'de. Niye? Çünkü toplam hedef önemli. Şunu yapıyoruz. kırk Türkçe, yirmi sosyal, tamam mı? altmış. Eğer fen sayısalcıysan veya eşit ağırlıkçı olup da fen çözenler de var. yirmi tane de şey eklediğin zaman seksen tane soru yapıyor. Bu seksen tane soruda en iyi seviyeye getirirsen kendini, biliyorsun T Y T'de çok zaman sıkıntısı var. O zaman sıkıntısında da yaşıyorsan işte orada çok iyi netler çıkarıp matematikte işte Zaman çok fazla kaybetmeden yirmi tane falan yapıp yüz netlere falan çok yaklaşabiliyorsun. O yüzden sosyalin önemini bir kez daha hatırlatmak istedim. Lütfen. Eğer özellikle T Y T netlerin istediğin seviyeye uğraşa, ulaşamıyorsa sınav stratejini değiştir. Tamam mı? Ne yapabilirsin mesela? İşte fen, e, önce feni çözersin. Ondan sonra Türkçeyi çözersin. Sonra sosyal çözüp dinlenirsin. En son matematiği çözersin. Veya Türkçe ile başladıysan ondan sonra sosyali çözersin. Ondan sonra feni çözersin, matematiği çözersin. Ama matematikte cebelleşip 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 sosyale bakmıyorsan, fene yeterli zamanı ayıramıyorsan istediğin net hedefine ulaşamazsın. Ne dedik? Hep söylüyorum. T Y T sınavı en güzel elmayı toplama sınavı değil dedik. Ne dedik? Bahçeye gireceksin. En yakındaki elmaları toplayacaksın. Çat, çat, çat. Alacaksın, sepeti dolduracaksın. Ondan sonra tepeye çıkacaksın. İşte zor soruları ondan sonra çözmeye çalışacaksın. Turlama tekniği. Tamam mı? Yavaş yavaş bunların hepsi devreye girecek. T Y T sınavı tamamen bir strateji sınavı. O stratejiyi iyi oturtman lazım. O yüzden o stratejinin en önemli yerlerinden birinde de sosyal var. Sosyali sınavın merkezine koyacaksın. İşte herkesin önemsemediğini sen iyi yaparsan sınavda net sayın çok güzel artacak. Tamam mı? Ya sosyal çalışmayıp da sekiz dokuz tane sosyal yapanlar var. Bu çok sıkıntılı bir durum. İşte sosyal denemesi çözerseniz işte veya sosyal böyle özet kitaplarından falan çalışıp sosyali on beş on altı net civarına çıkarırsanız altı tane matematiği eksik yapabilirsiniz. Hesap bu. Tamam mı? Matematiği kırkta kırk yapmam. Türkçe, fen ve sosyali güzel yap. Matematiği de belli bir seviyede yap. Çünkü biliyorsunuz ki yani çok az öğrenci bütün sorulara bakabiliyor T Y T sınavında. O yüzden çok güzel bir strateji geliştirmen lazım. Tamam mı? Anladın mı beni? Anladın. Evet, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bir yazın bakalım ya. Evet Selim hocam siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Öldünüz mü kaldınız mı diyen yok. Bir hafta video atmıyoruz. Hiç kimse özlemiyor mu bizi yani? Evet arkadaşlar, artık geçen hafta söyledim ama bu hafta yapamadım. Ee, çünkü bir kamp kitabıyla uğraşıyoruz dedim biliyorsunuz. Güzel bir kamp kitabı yapıyoruz. Ya, matematiklerini kanalda çözmeyi düşünüyorum açıkçası. Eğer, eğer onu yaparsak çok güzel bir T Y T tekrarı yapmış olacağız zaten. Daş gibi bir tekrar olacak. Daş gibi. Zaten onları yaparken konuları da özetleyeceğim hemen hızlı hızlı. Konu özetli tek kamp. Konu özetli T Y T tekrarı. Ama hemen istemeyin. Çıksın bir kitabımız. Şubat gibi falan yaparız onu. Böyle T Y T'nin içerisinden diye geçeriz. Tamam mı? Öyle de bir kıyak yapacağım yani size, unutmayın. Evet hocam geometri diyenler var.
Yapacağız bir şeyler. Bir de ne yapacağız dedik? Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Permütasyon, kombinasyon, olasılık binomda ekleyeceğiz. Tamam mı? Evet, fazla vaktinizi almayacağım. Güzel çalışın. Tamam mı? Artık artık bahane üretme zamanı değil, çok ders çalışma zamanı. Bir dakikanın bile çok önemi var. Hep ben şu hesapları yaparım. Şunu düşünün bakın. Mesela şu anda beş ay kaldı dedik ya. Günde dört saat çalışırsan yetiştirirsin. Ama mesela bir ay günde dört saat çalışmayıp iki saat çalışırsan sonraki dört ay beş saat ders çalışman gerekir. Ondan sonraki ay altı saat ders çalışman gerekir. İşte böyle sıkıntılı hesaplar var ve konular da çok sıkışık sıkışık iç içe geldiği zaman bu sefer anlatma, anlaşılması da zorlanıyor. O yüzden şimdiden, şimdiden çok programlı bir şekilde, düzenli bir şekilde çalışman gereken en önemli zamanlar. En kıymetli zamanlar şimdi, tamam mı? Çok kıymetli. Yani altın değerinde şu andaki zamanların zamanını iyi değerlendir. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Hadi gel. Hadi meditasyon yapayım size. <laughs> Gidiyor, gidiyordum az daha. Şöyle bir yaslan arkana ya. Oh, çok yaslandı ya. Bu koltuk ne olmuş ya? Hop çöktüm. Dur. Dur dur dur. Kalk koltuk. Kalk kalk kalk. Ah, kapattık tamam. Şimdi gitmiyor. Şöyle bir yaslan arkana ya. Gözlerini kapat şöyle. Bir düşün ya. Üniversite sınavını kazanmışsın. Kayıt yaptırmanın heyecanını düşün bak. Oo, hem de istediğin bölümü kazandın. Yurtta mı kalacaksın, evde mi kalacaksın derdimize bak. Yurtta mı kalacağız, evde mi kalacağız? Kazandık. İstediğimiz yeri, derdimize bak. Oo, gittik. Yeni arkadaşlar. Akşam kimsenin izni almadan gezmeler. Oo, neler neler. Ya bir düşün, bir düşün. Üniversiteye gittiğini düşün. Ama üniversiteye gidince de bitmiyor ha. Hep söylüyorum. En iyisi olacaksın. İşsizler ordusuna katılmayacaksın. Hemen yazıyorlar hocam üniversite okunca ne oluyor? En iyisini sen bir ol bakayım. Neler oluyor o zaman? En iyisini olacaksın. Mühendissen en iyisi, doktorsan en iyisi, hakimsen en iyisi, matematik öğretmeniysen en iyisi olacaksın. Ondan sonra arkana yaslanacaksın. Dünyanın en mutlu insanı, en mutlu ailesi olacaksın. En mutlu ailesi. Kocan olacak, eşin olacak, çocukların olacak. Bir sürü mutluluk, mutluluk, mutluluk. Bunları bir hayal et. Ondan sonra otur ders çalış be. Otur ders çalış be. Hadi. Güzel çalış. Tamam mı? Güveniyorum bak. Hepiniz başaracaksınız. Şurada, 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 şurada. Var bir hayalin senin ya. Senin bir hayalin var ya. O hayal için. Saldır baba. Saldır baba. Hadi. Şimdi bakıyoruz programımıza. Evet, yüz elli günlük, yüz elli günlük programa katılan arkadaşlarımız neredesiniz? Fonksiyon uygulamaları olan haftamıza geldik.
Fonksiyon uygulamaları, fonksiyonların içerisinde devamındaydı. Biz ne yapmıştık arkadaşlar? Atlamıştık burayı. Çünkü içerisinde parabol falan bilmemiz gerekiyor dedik. Evet, fonksiyon uygulamaları videolarını izliyorsun. Kaç tane videomuz varmış? on dört tane fonksiyon uygulamaları varmış. İşte burada bir, iki, üçü dinle. Tamam mı? Burada, burada hemen dört, beş, altıyı dinle. Burada yedi, sekiz, dokuzu dinle. Burada on, on bir, on ikiyi dinle. İşte güzelce kendini ayarla. Tamam mı? Ondan sonra o sonraki aya da geçiyor mu? Evet, sonraki ayda da devam ediyor. Bakın sonraki, yani Ocak'ta da yine fonksiyon uygulamaları devam ediyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı günde üçer tane video falan dinleyerek bu videoları bir bitir. Tamam mı? Şurada neyi çalışıyorsun, neyi çalışıyorsun? on, on bir, on iki dedik. Şurada da on üç ve on dördü yap. Onları yaptıktan sonra altın kitabımızın neresinde arkadaşlar? Fonksiyonların içerisinde. İlk, ilk kaç testi çözdürmüştük size fonksiyonlarda? Hemen açıp bir bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, fonksiyon çeşitleri. Bunları hallettik, bunları hallettik, bunları hallettik. Tersi hallettik, bileşkeyi hallettik. Burayı hallettik. Tamam, test onu da çözdük. Test on biri de çözdük. Evet, nereden başlıyoruz? Test on ikiden başlıyorsun. Altın kitabın test on ikisinden sonra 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 test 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 yirmi dörde kadar çözeceksin. Tamam mı? Videoda başlık başlık yazıyor. Altın kitapta da başlık başlık yazıyor. O yüzden videolarını dinle. Hemen o başlıktaki altın kitaptaki sorularını yapıştır geç, yapıştır geç. Tamam mı? Toplam fonksiyon uygulamalarından bütün kitaplardan, A Y T kitaplarından üç yüz tane soru çözmüş ol. Tamam mı? Zaten bir dahaki haftada yine oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi yüz seksen günlükler gel buraya. Evet, sizin ikinci dereceden eşitsizliklere devam değil mi? Videolarını dinlediniz bu hafta. üç yüz tane soru olacak şekilde ikinci dereceden eşitsizliklerden soru çöz. Özellikle grafikli olanlar çok önemli dedik. üç yüz tane soruyu yapıştıracak şekilde devam et. Videoları bitirmeyenler güzel bir şekilde videolarını dinliyorlar. Sonra burada ne yapacaksın? Tekrarını yapacaksın. Ondan sonra yılbaşından sonra ne başlıyor? Senin de fonksiyon uygulamaların başlıyor. Burada fonksiyonun bir, iki, üçüncü videosunu dinle. Burada dört, beş, altıyı dinle. Ondan sonra Selim Hoca hemen pazar günü videonu atacak. Orada ne de gelecek dedik arkadaşlar. Yılbaşında başlayacaklar için de bir program gelecek. Gözlerini kapa ve düşün. Geleceğini düşün, kendini düşün. Çoluğunu, çocuğunu, vatanını, milletini. En çok da kendini düşün ve çok çalış. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.